Kadın adamın sırtına o fark etmeden gizlice bir dövme etiketi yapıştırdı ve sonra etiketin üzerine acı biber sosu sürdü. Şiddetli bir yanma hissi adamın keyfini kaçırdı ve karısını itti. Acı devam edince hastaneye giden adamın durumu doktorun da merakını uyandırdı. Doktor cep telefonunu çıkarıp adamın sırtını taradığında gerçekten de bir şeyler taradı. Bu durum doktoru şok etti ve zavallı kadının videosunu görünce doktor onun bu durumdan kurtulmasına yardım etmeye karar verdi. Adam durumunu sorduğunda doktor alerjiden kaynaklanan bir ödem olduğunu ve alerjenleri bulmak için evine gitmesi gerektiğini söyleyerek yalan söyledi. Sırtındaki rahatsızlıktan kurtulmak isteyen adam da doktoru eve götürmek zorunda kaldı. İkili gitmeye hazırlandığında doktor gizlice o gizemli ilacı aldı. Eve döndükten kısa bir süre sonra adam önce karısını çok fazla konuşmaması konusunda uyardı, sonra doktoru karısıyla tanıştırdı ve ardından doktorun alerjen olduğundan şüphelendiği saksı bitkisini alıp onaylamasını istedi. Doktor bu fırsatı kullanarak adamdan uzaklaştı ve sonra ikisi yatak odalarına gitti. Orada kadın adamın neden olduğu yara izlerini ortaya çıkarmak için ceketini çıkardı. Beklenmedik bir şekilde tam o sırada adam banyodan aniden çıktı ve bu sahneyi gördü. Adam doktora bağırarak onu suçladı ve sonra karısını itti. Beklenmedik bir şekilde doktor hastaneden aldığı ilacı gizlice açtı ve nazikçe üfleyerek ilacı içine çekti. İlaç etkisini gösterdikçe adam yavaş yavaş ağladı ve doktordan ona panzehir vermesi için yalvardı. Ancak doktor bu fırsatı kullanarak adamdan ve karısından boşanmalarını ve kadını rahatsız etmeyi bırakmasını istedi. Nefes almakta zorlanan adamın pes edeceğini düşündüm ama bilincini kaybedene kadar direndi ve sonra isteksizce razı oldu. Kadın bu fırsatı kullanarak evden kaçtı ve sonra doktor adama panzehiri verdi. Ancak adam iyileşince doktoru yakaladı.